Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. İkidir beni bölüp duruyor bu pezevenkler, durmuyorlar yerlerinde.
Höst lan.
Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir bölümüyle daha karşı karşıyayız. Ekip, ekip,
Evet, gene kaybettik.
Karşı karşıya.
evet ekip belli. Eray Kekosu, Serdar Kekosu, ben, Mehmet abi ve e, botların Botal Deniz.
Arkadaşlar.
Bir long rushlamamız yok mu?
Long rushlıyoruz.
Davay davay sukabiliyet davay. Bu arada hem video çekiyoruz,
Davay davay su kabiliyat mı?
Yedi nahoy.
hem video çekiyoruz hem yayın yapıyoruz.
Ya, çok zor.
Oğlum sen onu oraya niye attın?
Beyler bak. Ölen olursa götünü elleyip geçiyoruz hadi. Yürü yürü yürü.
Abi e,
Şurada adam var.
O Serdar.
arkadaşlar çok fazla e, argo kelime argo kelime kullanmayalım çünkü
Oo! Serdar direkt bu arada. Serdar direkt mokoko oldu.
Deli. Mor çektim ben abi.
Bir, bir mid. Bir short.
Short var.
Short da gitti. üç kill de bende. Vay be. Bugün iyiyim ha.
Ne zamandır oynamadım, yayım gitmiş benim.
Kesin buradan biri gelecek. Ha gelmedi.
Ya bir şey soracağım, ben vuruyorum vuruyorum niye?
Oy. Eray sekiyor.
He.
Lan adamın üstüne gidiyor mermi.
evet abi ben de vurdum.
Glock tabancası.
Sekiyor çünkü. İki kaç vurmuşum abi? Adama elli bir damage vurmuşum. elli bir damage.
Vay be. Afiyet olsun Enes bu arada. Adam çoktan yemeğe gitti herhalde de ben daha yeni görüyorum. Video açılışı falan yapacağım derken.
My brother diyor adam.
Ya niye atıyorsunuz smoke'ları lan iki tane?
bir, iki, üç B mi?
üç.
Oğlum üç B geçti. Biri midde bu arada.
Yürü A'ya. Yürü A'ya.
Gir gir A'ya gir. Short'tan girin. Serdar arkaya bak. Ama Mehmet abi arkaya bak.
Mehmet abiye mi emanet ettiniz?
Adam burada. Tamam o öldü.
Amına koyduğum.
Yürü yürü.
Tövbe yarabbim. <laughs>
Abi sen de mi? Hem bize diyorsun hem kendin yapıyorsun be abi.
Adam ağzımdan kaçıyor. Adam öyle bir güzel geliyordu ki. Adam şaşırdı yemin ederim.
Hop Edo gene bende.
Ya iki saniye önce diyor ki argo küfür etmeyin falan filan.
Bir kill bir asist. He. Şimdi kendisi
Sonra
Abi e, önce ben de bir video çekeyim falan dedim.
saydırıyor.
Sonra dedim ki boş ver. Nasıl olsa dedim.
Koy Rahvan gitsin.
Nasıl olsa dedim şey yapacaksın. Adı nedir?
Bindik bir
He.
E, masörlüğe geri dönündüğün zaman bu
alamete geliyoruz kıyam.
<laughs> Yani.
videonun önemi kalmayacak nasıl olsa. Adamlara boşuna ümit verme.
Aleykümselam Musti de. Biz de o alanda <laughs> üç tane smoke gitti bir de.
Ya.
Adam gene orada Eray. Dikkat et.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Double, double, double door'dan flash.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü yürü.
O adamlar of hem yaktılar hem flash attılar short'a.
Arkanızda bombayı kuruyorlar. Şey koruyor adam. Şeyde solda double door tarafında.
Eray arkaya bak Eray.
Ee, lan oğlum.
Lan arkada bombanız alo.
Eray sen oradasın diye göremedim adamı herif. Aha kötü oldu.
Adam double door şeyde.
Yürü yürü yürü.
Oğlum adamlar T-base'de, T-base'de bildiğin.
A-side açtım. Tamam A-side'ı açtım ben.
Lan arkaya dön arkaya, adamlar arkada zaten. Burada kimse yok.
Ona A sayda açtım diyor ya. Kafa yok.
Ya bomba zaten double door tarafında Allah rızası için.
Ha.
Ses yapmayın. Lan sen de ses yapma. Adamlara ne yaldır yaldır koşuyor. Ay şansa vurdu bu arada. <laughs>
Galil'in sekmesine güveniyorum be.
Soluna çok dikkat et.
Sağ.
Vay ballı bıdık.
Bıdık değilim. Galil'in sekmesi var.
Ben bıdığım bu arada. Bıdık benim.
Yani Musti de aleykümselam bir daha dediysem dedim diyor.
Bıdık benim. Bıdık benim lakabım.
Uslan sen çakma ejderhasın.
Bu şimdi size bir şey sormak istiyorum.
Efendim abi.
Buyur abi.
Ee, izniniz olursa tabii ki.
Tabii ki abi.
Bu
Aldığınıza grup mu gireceğiz?
Olur.
hayır, bu mallar niye böyle hemen T D'ymiş gibi rushlıyorlar sürekli?
Ee, bilemedim abi.
Bunlar acaba hile mi açacaklar yoksa bize avantaj mı sağlıyorlar?
Hiç bilmiyorum
Ya da
Gitme gitme
abi.
bizi mi bilmiyorlar?
Serdar git.
Ay adam direkt head attı. Biri tünelde.
Mehmet abi var ya, öğreniyorsun bu oyunu ha.
Eray adam rushlıyor bu arada. Sizin arkadan gelecek
Long
Tamam dur.
herif.
boş.
Mid. Bir mid.
Mehmet abi sen biliyorsun bu oyunu. At onu. At Nova'yı
Short var.
Lan birisi T-Base'den geliyor.
bana.
Mehmet abi dikkat edin Aldeniz.
Nova'yı Nova'yı.
Adam.
Abi bir şey olmaz. Baksana Mehmet abi de öğrenmiş oyunu.
Sikeceğim ya, şarjör değiştirirken.
Serdar sen.
Şşş, Batuhan.
Serdar o Deagle Serdar. Onu öyle tarayarak çıkamaz.
Anasının
Adam görmedi lan. Öteki adam seni görmedi.
<laughs> abi üç adamın arasındayım burada.
Onu geçtim. Serdar. Öteki herif seni nasıl görmedi lan? Sen tam aşağı atladın herif. Hülo deyip geri dönüp kaçtı.
Sus sus.
Geldi abi geldi geldi geldi. Ay. Bu kötü oldu.
Abi öldüğünüzü
Mehmet abiyle bakışıyorlar.
Mehmet abi.
söylesenize, ben kapıdan bekliyorum adamları.
<laughs>
Abi ne bilek biz de.
Oy asistimi aldım.
Mehmet abi hala bekliyordu.
Ama çok güzel öldüm ben böyle.
Abi bak sen Nova'yı öğrendin ya biraz.
Abi ben nasıl olsa orada var diye kapıya odaklandım.
Son bir böyle adamların bir bakışması var Mehmet abiyle C T'deki adamın.
Eray.
Sonra adamın head atması.
Mehmet abi Negev al abi, Negev al.
P doksan altı.
Negev al.
Ya si
iki B var.
Mehmet,
iki B var.
küfür ettirmeye
Mehmet abi
iki B var.
çalışıyor ya.
ucundan geçiyor. Böyle bir ee diye böyle gidiyor sonra duruyor. Mid boş. Eray go, Eray go, Eray go.
Mid boş mu? A W P'liydi mid.
Ulan ben alıyordum tam adama A W P ile koydu ya. Ay City'den yedim bir tane.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Bana teşekkür etmesi bir de ya.
Abi sen miydin o? Ben de bakıyorum.
C T var. C T var.
A'ya gir A'ya.
Ben de bakıyorum arkamda kimse yok diyorum.
Morlu kim morlu?
Ben B boş, B'ye gelin, B'ye.
Niye be, ne, niye beni zorluyorsunuz abi?
B mi? Bomba burada.
B'ye gelin.
Bomba burada.
Ne yapıyorsunuz orada?
Oy hepsi C T'de miymiş bu heriflerin? Lan manyak müptezel, bana sıkma lan.
C T'de değil.
Al sana silahını geri vereceğim Serdar. Ha, sende de
Evet.
Bana ne veriyorsun oğlum?
silah varmış.
Ben A W P kullanıyorum.
Ama ne, ne vermiyorum ki Serdar.
<laughs>
Yani. Orada Serdar beni nasıl geç oğlum? <laughs> Kilim senden az ama puanlarımız aynı Serdar.
iki B var.
What is Matrix Merzifon deyip yürüyeceğiz.
As A W P.
Aa bak izle, izledim mi?
Aha girdi.
Bak nasıl vurdum, beni izle.
yirmi yedi.
Çık lan oradan. Erkek sen çıkarsın lan.
Ay.
Değilmiş.
Bence benim A W P'mi alıp save'leyin.
Oh.
seksen dört vurdum herife.
Arabada arabada. <laughs> Mehmet abi psikopat gibi.
Mehmet abi ne yapıyorsun? Mehmet abi. Mehmet abi ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Mehmet abi.
Çık çık.
Abi fantaziye bak.
Aferin.
Mehmet abi kör etmede number one'sın bu arada. Arkada arkada. Ay.
Evet, A W P'm gitti çok güzel.
Evet. Adam senin Galil'le oynuyor bu arada. Benim T-Base attığım Galil'i almış.
Tamam ben Galil'imi geri alayım. Ya da A W P alayım ya, canım sıkıldı.
Bence hülo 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 diye midden A W P'lilere kafa atarak rushlamamalısın.
Ben rushlamıyorum zaten. Hayır aldınız
Serdar orada
Rushlamadın da.
ya A W P çünkü.
tamamen kolsuzluğuna gitti. Ulan seksen dört vurdum.
Evet işte.
Orasına burasına vursam bari.
<laughs> Değil mi? Baldıra maldıra yapışsaydın.
Headshot yedim.
Aha.
Oha!
Al.
Aleriz öldü.
Al.
Gitti lan.
Gidiyor gönlüm.
Öldük. Base'de A W P var isteyen olursa.
Abi adamlar çok yakından attı o şeyi. Son molotofu. Tünelden adam rastgele sıkıyor A W P ile. Mehmet abi bombayı alın, ben bırakıyorum. Ben tünelden öteki tarafı B'ye rushlayacağım. O A W P mid'e dönecek.
Abi be, şeyde beş tarafında Eray.
Ben de arkalayacağım.
Short'ta bir.
Short'ta var.
Solunda solunda abi. Sol sol sol. Abi sol.
Base'de herif. Base'de base'de A W P'yi almış.
B'ye dönün.
Çıkma.
B'ye dönün. B'ye B'ye. B'ye dönün. B boş.
Nerede lan o? Nerede yarayım?
B'de bir adam var, o da Windows'da.
Short'ta.
Onu aldım.
Sağında var abi. Sağında var. Sağında.
Mid'de mid'de mid'de.
Mehmet abi ne yapıyorsun abi?
<laughs> Ah, adamı bıçakladım. Helal Eray. Herif şu an.
Mehmet abi vurdular tünelde herif.
Arka, arkada bombanın olduğu yeri çözecek. Dikkat edin.
Eray dur.
Solda Eray.
Lan vursana.
Gördüm. Lan kutunun arkasındaymış. Çözdürmeyeceğim ki.
Bir de çözüyormuş.
Çözemez.
Çözmeyecek, seni vurmaya geliyor.
Pencere tarafında.
Hayır.
Çözüyor. Çözüyor şu an.
Fake attı zannettim de.
Onah çözüyor. Fake attı değil. Adam çözmeye ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Aa, tamam A W P. A W P al.
Eyvallah. Şey yapayım.
Son saniye lan.
Tek.
Son saniye.
In your head,
Aleykümselam Enes.
Serdar ölecek zaten, bekleyin A W P.
in your head.
Al
Az daha
So...
Deniz.
ölüyordum lan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an buluşma ayarladığım için sık sık mesaj sesiyle par Mes mesaj sesi çok fazla gelebilir, haberiniz olsun.
Oyuna adapte olamıyorsun. Yalnız onu tamam da sesi kıs lan bari. Video çekiyoruz oğlum.
Eray tamam buluşacağız ya, bu kadar da WhatsApp'ta yazmana gerek yok yani.
Yani.
Ya Allah aşkına.
Çok yaldır yaldır gelmeseniz hani.
Allah Allah. Buluşacağız tamam.
Bıktım havada vurulmaktan artık.
Şurada. Ah beş mi?
Ben önüme geçmezseniz vuracağım da.
Adama sadece beş vurabilmişim. Basın basın basın
Yürü yürü. Eray
Long'da
basın çabuk.
arkaya bakar mısın?
bir tane var.
Eray şu tarafa bakar mısın?
Abi onun kırk canı var.
Bir long, bir long, bir long, bir long.
Bomba bende, bomba çekil şuradan.
Long kırk can.
Helal. C T'den gelecek adam.
Short dedikleri.
Biri short'tan.
Short.
Ya of!
Dedim C T'den gelecek diye dedim.
Geldi.
Gelmiş bile.
Onu vuracaktım, beni short'tan vurdular.
Ya bir şey soracağım. Orada bomba koymamı engelleyen hangi pezevenkti?
Ben <laughs> ben sola çekiliyorum sen bak ben sola geçiriyorum sen sola geçiyorsun.
<laughs> Ay.
Ben sağa geçiyorum sen sağa geçiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim bak.
<laughs>
Herkes bas konuşu alsın. Küfür edecekseniz bunu sesli bir şekilde yapmayın. Tamam?
Yani.
Hmm.
Çünkü bir sikin duyulduğu yok. Oğuz'a böyle barzo gibi gitme.
Ve bildiğim Barzo gibi gidiyorum Eray, biliyor musun?
İki long var.
Gir.
Aldım onu. C T'de banko biri var. Yo arabada. Long arabada Eray, dikkat et, A W P kesiyor herif. Sen gelme, ben buradan B'ye gireceğim. B'de biri var. Ulan adama yetmiş sekiz vurdum.
Tamam, sakin.
Sakinim sakinim. B'ye dön al Deniz. Eray alsaydın keşke.
Burada biri var ya.
Birinci can. Ooo. No. İkisi.
Görüş alanım çok kısıtlı.
Vallahi.
Ne yapayım?
Aynen ikisi midde.
Evet, kardeşim ben.
Keşke ses vermeyip adam geçtikten sonra çıksaydın.
Boş mu be?
B dolu dolu. Ama belli olmaz, adamlar A'ya dönmüş olabilirler. Dene yani, yapacak bir şey yok.
Save'le.
Sevilemesin, denesin, belki ele alır. Adamlardan birinin canı yirmi otuz falan çünkü. Al Deniz. Helal. O canı az olanı aldın. Hızlı kur, hızlı kur, hiç şey yapma.
Geldi. Bir kapıdan girdi.
Ne güzel geliyorsun.
Helal lan oğlum, eğimine tüküreyim.
Harbi sikim bu arada yeminime.
Azıcık eğimi aşağı alsaydın o adam ölmüştü biliyorsun değil mi? Eğimi adamın tepesine doğru tutacağına.
Aha. Pink var pink. Ananı orada.
Tabii canım, pink var.
<laughs>
Kolsuzlukla ne alakası yok.
Ya hiç olur mu abi hiç.
Yok yok.
Ben çektim keleşi. Ya Allah bismillah Allahu Ekber.
Ama benim
<laughs>
hassasiyetim çok düşük ya.
Benim iyi. Benim de şu an saçma bir şekilde F P S'im çok.
Mesela benimkinin de hassasiyeti çok kötü.
Benim şu an saçma şekilde F P S'im çok düşük. altmış yetmiş F P S'lerle oynuyorum. Normalde yüz yüz yirmilerden aşağı düşmez. Adamlar gene tünelin B tarafından girişini yaktı. Alt tünel boş.
Aldeniz.
Ha.
Short'ta birini aldı.
Short düştü.
Mid kapıya hayvan gibi yağdırıyor birisi. C T boş gözüküyor.
Hadi koçum.
Mid boş.
A site var. Ee, long var.
Mid boş. Ben Eray dikkat et ama.
Lan lan.
B temiz, B'ye dönün.
Lan yeter.
B, B. Bomba B'ye dönsün.
Oho.
Mehmet abi koş, B'ye koş, B'ye koş.
B'ye dön bomba, B'ye dön.
B boş. Koş. Ben mid'i tutacağım. Muhtemelen hem yayın hem video aldığım için şu an e, şey bu kadar düşük. A W P isteyen.
Al. Bana at.
O hem de skinli.
Hani bakayım.
Bu arada demin sen beni vurdun ha.
Ne yaptın?
At kafası al Deniz seni. Bana silah at P doksan.
Silah lazım mı abi Oğuz'a?
P doksan at bana.
We are the champions.
Sen ciddi misin?
Serdar bana niye onu attın?
Bak şurada abi. Oğuz abi şurada.
Biliyorum da Aldeniz Kekosu aldı A W P yani.
Dur dur vurdum. Hiç geçmedi. Bir geçti bir geçti.
Ölmesi mi peki?
B'ye sadece bir mi geçti?
İki geçti. Üç geçti. Üç geçti.
iki üç.
A, A, git A'ya git A'ya.
O zaman rushlayacak herifler.
Bekle bekle bekleyin. Dikkat edin. Adamlar orada snipe bekliyor olabilir.
Koşun la, bir tane kaldı.
Yürü.
Koş koş koş. Geri gir.
Hadi bakalım. Eray orada çok durma derim. Orası çok sıkıntı bir yer. Neyse.
Mid düştü, yürü.
İki kişi daha vardır.
Short var.
Geldi geldi, var var. Ayak sesi veriyor. İkisi de burada.
Short geldi.
Biri gitti, öteki de gitti. Tamam. B temiz.
Tamam, adam short'ta.
O adam muhtemelen T-Base'den gelecek. Bizi arkalayacak. Ya short ya long.
Tamam abi.
Ya midden gelir.
Short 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 short. Astroloji be, yetmiş sekiz vurdum. Tünele girdi, alt tünele girdi herif. Eray, şey, Serdar.
Abi beni grenade'le avlayan arkadaşa Allah razı olsun.
<laughs> Grenade mi?
Hangi pezevenk lan o?
Sen
Kesin Eray. <laughs> Aldınız pezevengi abi.
T-Base'de.
Adam save'liyor aynen.
abi banlansan da umurumda değil ya, kusura bakma.
Sen ciddi misin Nuri?
Şerefsiz.
Tek oraya mı bakmadın?
Oğuz abi sen oynasaydın sen vursaydın.
Lan en bakılan yere bakmamışım ben Nuri. Long rushlamamız yok mu? Böyle seri düzgün flash atacak adam varsa.
Yok.
Adam olsam tamam.
O zaman ben de midi smokluyorum. Ne oldu anne?
Aa atma la atma la. üç geçti gene, üç geçti, üç geçti.
Tamam anne, hadi güle güle. Kaparım işim bitince. Oldu anne. Ay ay bir de. Ha anne.
üç B geçti.
Tamam anne, he anne. Tövbe tövbe. Klasik anne şeyi, dert yanışı. Bu arada short'ta bayağı hayvan gibi şey yaptılar. Ben B'ye dönüyorum. Oy, adamın ağzını dağıttım bu arada. Ağzını yüzünü.
Orayı nasıl söndürmedi o siz?
Onu bilmiyorum da ben B'ye gidiyorum.
Arkamızdaymış abi T-Base'de. O kadar bekledim, o kadar bekledim, çıkmadın.
Biliyorum biliyorum abi.
Ben gittiğim anda mı çık? Emin misin o konuda yani?
Şans abi, belki de ses verdin ondan. Adam arkadan tünel tarafından gelebilir bu arada. Gelin gelin şeyi tutun.
Sola geçti büyük ihtimalle.
O adam A tarafında mı?
Evet.
Ha, Eray öldü.
Nerede?
Mid'de A tarafınızı sikeyim ben sizi.
Aleykümselam Enes de.
Nasıl bitti lan?
Sen şimdi mi geliyorsun yani ciddi ciddi? Tünele mi girdi Eray seni vurup? Ne bomba patlar patlar, dön dön aldınız dön. Çözemez herif.
Yok yok midde hala hala midde.
Lan çözemez, dön. Lan ne miydi herif buradaymış. <laughs> Rastgele el bomba attım, az daha el bombayla alacakmışım adamı. Birazcık şansım olsa.
Buralar yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime kılıyor.
Hem video çekiyoruz hem yayın açıyoruz.
Peşim tahminin doğru.
Zevke bak.
Aa ben yayın chatini almadım ya.
Direkt videonun yayının kaydını da alabilir.
Lan Enes, bir saniye, Enes burada değil mi?
He, Keko burada.
Şşş, gerizekalı sen niye WhatsApp grubundaki şeylere bakmıyorsun, mesajlara?
Oh. Yani benim normal mesaja da bakmıyordu.
Ha?
WhatsApp'tan çaldırınca fark ettim.
Ee, adam long'tan rushlıyor yalnız, dikkat edin.
Öldü.
Çık Eray koş. Eray koş, adamların üstüne vuracağım onu, koş.
Siktir lan sen koş.
Hadi hadi koş, vuracağım oğlum, A P var koş.
Bomba yalnız e, long tarafında farkındasınız değil mi?
üç, iki, bir koş.
Yalnız çok fazla konuşuyorlar.
Bekle.
Ben B'deyim. B boş.
Al amına koyayım, çık lan. Enes geldi ve saniyesinde geri gitti zaman gelişmeyi sikerim tutarda.
Windows'da. As B Windows'da adam otuz altı yedi. Tahmin ettim lan onu.
Bak Eray senin için vurdum.
Adam midden gelecek, aldınız midden. P doksanı var, dikkat et. Geldi. Bir long bir mid.
İddiasına varım açmayacak telefonu ya.
Mid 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 altından gelecek, direkt yanından. Bak o smoke'u boşuna atmadı o herif oraya.
Nerede bu?
Smoke'un içinde olabilir.
Karşıdan iki kişi çıktı.
Mehmet abi koş koş, adam direkt şeyde zaten. Herifler oyunu bitirmeye çalışıyor. <laughs> Çok pis ezildiler. Abi altta altta adam.
Falan.
Helal be abi.
Biliyordum orada olduğunu ha.
Best Pompik guys be.
E ben de biliyorum.
Best Pompik guys.
Aynen.
İşte.
Kuramadım.
Ya biz
Kuramadım. Mehmet abi
Abi peki
benden çaldı ya.
Beyler gözünüzü
pompalı tüfek atar mısın?
niye kafama atıyorsun?
kanatayım mı?
Hayır.
Mehmet abi. Hı.
Auto sniper mı aldın Eray?
Pompalı tüfek atar mısın?
Hayır, sadece sniper.
Pompalı alayım mı? Yeniyoruz zaten.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ölürsem Eray'ı izlemeyeceğim. Sıkıntı yok.
Best pumping guys. Gitme, raşlama, kurban olayım.
<laughs> Ay Eray.
<laughs> Oy.
Sineğe tek yedim be Eray.
Boş yapma sikik.
Oy.
Solda. Solda.
Karbon attım lan.
Harbiden karbon attı. Of. Adam bana head atıyor.
Yanlışlıkla karbon attım.
Mehmet abi bir koyuyor, herif ölüyor. Bu nasıl iş ya?
Ne Mehmet'i ya? Ben vurdum onu.
Var. Ne? Serdar sen sen niye shotgun oynuyorsun lan? Niye benim algılarımla oynuyorsun?
Mehmet abi indirsin götünü.
Vururum seni.
Ya benden özenti. Hepsi benden özenti abi.
Niye benim algılarımla oynuyorsun Serdar? Ben pompalıda Mehmet abiye alışmışım.
Ya ben bu çocuğu bak. Hakikaten bak ben bu Enes gerizekasını bir yerde görürsem sikeceğim gırtlağını ya. Gırtlağına yapışacağım direkt.
Ee, olur. Vallahi benden izin var. Bu sefer yapabilirsin.
Ya kimsin sen? <laughs> Mehmet abi yeter.
Abi manyak mısın?
<laughs> Abi yeter.
Kurban olayım.
Sapık herifler.
Sağa gidiyor, sağa gidiyor. Sola gidiyor, sola gidiyor.
Lan ama bu herif de şey almış. Negev almış. Midde. Ay senin mid kapını.
No problem. Ben de alayım mı?
Kimden Ege alıyor ya? O hangi hak?
Nuri atla direkt aşağı diyeceğim de bombam varmış.
Bana ne oğlum ya?
Bir dakika.
Ben de alıyorum hemen.
Sağda abi.
Mına kodum.
Mehmet abi shotgun show yapıyor ya. Muhtemelen C T'den gelecek adam. Başka bir yolu yok zaten.
Abi what is this?
Adam kendini öldürdü.
Neredeymiş abi?
El bombayla falan kendini öldürdü herhalde.
Bitti bitti.
Veya yüksekten düştü salak.
Belki de.
Oyun bitti direkt herhalde.
Discord mu?
Oyun
Yok.
Ulan oyundayım. Oyunda hem de kayıt alıyorum. Şu an bakamam. Ama
Enes
At.
birazdan bakarız.
çabuk şu Discord'a gir. Gir şu Discord'a.
Aa.
What is Matrix Merciful kanka?
Mehmet abi fantaziler güzel.
Ben bu çocuğu harbiden dalarım ya.
Oğuz abi.
Hı.
Bana bak bir. Yalnız yeni bir özellik geldi biliyor musun? beş yedi elindeyken G'ye bas.
Ne? Ee?
Evet, G'ye bastığın zaman şeye bakıyor abi.
Yapıyor. Aynen.
Silaha bakıyor.
Aynen abi. Aynen. Yeni özellik ama değişik bir özellik geldi.
E'ye basınca bakıyor abi o.
G'ye
Abi seni
Long,
basmam lazım.
sikiyorlar seni seni.
long, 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 long. Lan ben bilmiyor muyum oğlum G'ye basınca atlayacağını?
Niye ben bir tek salağım?
Oy! Oh adam içimden geçti. Long'da bu arada Eray.
Aldeniz senin gırtlağını sikerim.
Son adamlar long'tan rushlayacak.
Ulan ben de senin be.
Benim asist şeyi çıktım ben de.
İkisi gelir.
Herkese vurmuşum.
A'da A'da adam rampada. Koş al Deniz koş.
Hop.
Hiç bakma sağa sola koş.
Hop. Nerede o pezevenk herifler? Eray ölsün.
Rampada demiştim ya.
<laughs>
Vallahi senin ölümünü izledi bu arada. E bu herif durmadan kendini öldürüp duruyor.
Oğlum çıktı lan bunların hepsi. Bunlar ben vurdum.
Bir şey soracağım. Aşırı kötüydüm bu arada ya. Ay.
Aynen.
E, ya teslim ol şey veriyordur. Tamam mı? Kabul etmiyorlardır. O da ona şey olur.
Şu an son iki kişi
Ya kill
O da bütün
kaldı herifler.
çekiyor galiba ya.
o da bütün botlara geçip herkesten intikam mı alıyor? Bu mu yani?
Ee, yo, botlara geçmiyor.
Hı.
Adam ikidir kendi kendini öldürüyordu el bombayla base'de bekliyor.
Kill çekiyor galiba. <laughs> Bu arada
Aynen. İki defa kill çekti zaten oyun ona direkt kilitledi. Long'a bir flash.
Gene Mehmet abi mi?
Ben değilim lan bu sefer. E, long rushladılar.
Evet evet ben aldım ötekini. Bomba burada düştü. E biraz da bize kill bırakaydınız be gülüm. Bir killim var sadece, bu ne?
sekiz asistim var lan. Kendinize gelin.
ya işte burada en iyi oynayan belli oluyor taba basınca be.
Benim de üç asistim var.
Böyle.
E sonraki de belli oluyor diyeceğim.
O da ben siklemiyorum ki sabahtan beri amına koyayım.
Serdar sırf full asistle beni e, geçiyor var ya. Puanlar eşit ama hayvan gibi asist yapmış.
Ya bir de cevap vermiyor hala yayında ya.
Adamı sekiz tane.
Ben bu çocuğu harbiden...
D C'ye bakın diyor da bilmiyorum D C'de mi? Anlamıyorum ben şu an. Aldınız bilerek midden rushlayıp full kill alıyorsun değil mi? Amaç bu yani.
Hı.
Ya öyle bir şey yok. Yalan. Koydum.
Long.
Lan yeter lan.
<laughs> Herkes Aldeniz'e sıkıyor. Son adam T-base, son adam T-base.
Bunu da öldürdüm.
Ne T-base bomba kurmuş herif.
Lan çekil de Aldeniz'i vurayım. Aldeniz'i vurayım.
Adamlar e, F F verdi.
<laughs> Lan işte
Enes yok.
Hadi geçmiş olsun.
baba gene birinci oldu ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
yirmi sekiz kill.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni, like, yorum ne varsa yağdırın gitsin be. Böyle videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ya tamam işte tamam hadi.